Merhaba arkadaşlar, Elpera T V'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Gezdik gezdik geldik bir siteye, Skinland sitesi. Arkadaşlar size siteyi tanıtacağım. Site e, item alıp satma sitesi. Counter, Dota, Rust e, itemlarını satın alıp satabileceğiniz bir site. Arkadaşlar öncelikle siteye geldiğiniz zaman e, şuradan Elpera koduyla on dolarlık bonusunuzu alabilirsiniz. Buradan sonra önce ana sayfayı tanıtayım sizin için. Ee, burada gördüğünüz gibi son satılan itemları görebiliyoruz. Aşağıdan kullanıcıları, işte satılan skinleri, ortalama ödeme sürelerini görebiliyorsunuz. Burada aynı zamanda item alıp satma rehberi de bulunuyor. Buradan takıldığınız yerde bakabilirsiniz. Bizim için elin, ellerinden gelen her şeyi yapıyorlarmış. Onu da söylüyorlar. Ee, kullanıcıların yorumları, sitenin iletişim adreslerini de buraya bırakmışlar. Buradan girip bakabilirsiniz. Kullanıcı yorumlarını da buradan inceleyebilirsiniz. Paylaşmışlar. Site hakkındaki haberleri de burada paylaşmışlar. Onları da inceleyebilirsiniz. Burada sıkça sorulan soruları görüyorsunuz. Siz de soru sormak istiyorsanız sitenin kendi desteği de burada. Buradan sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi skin alıp satmaya bir göz atalım. Arkadaşlar skin satmak için buradan skin satına bastığınızda evet, e, karşımıza buradan size envanterinizi ön plana alıyor. Satmak istediğiniz item'ı buradan satabilirsiniz. Sağ tarafta da eşyayı seçtikten sonra ödeme yöntemlerini görebiliyorsunuz. Sitenin kendi biçtiği değerler burada yazıyor. Bizimki iki kırk altıdan, altmış altıdan, altmış üçten, elli üç sentten dört yirmi sekiz çıktı. Siz de kendi itemlarınızı kontrol edip satabilirsiniz. Aynı zamanda Dota ve Rust itemlarını da buradan satabiliyorsunuz. Bizde olmadığı için gözükmüyor. Sizde varsa bakabilirsiniz. Buradan da skin satın almaya geçiyoruz. Almak istediğiniz skinleri kendi içerisinde genel olarak gösteriyor. Ama siz de dilerseniz buraya istediğiniz skin'i adını yazıp A K kırk yedi mesela e, ne çıkarttı bize? Free Serpent. E, mesela buradan Vulkan'a bakalım. Ne kadar diyor bize? Arkadaşlar fiyat olarak Steam'de bin üç yüz dolar gözüküyor. Buradan da bin iki yüz dolara satın alabilirsiniz. Arkadaşlar buradan devam dediğinizde sıkça sorulan sorulara bakabilirsiniz. Alış ve satış vesaire incelemelere geçebilirsiniz. Ee, inceleme puanlarını görüyorsunuz zaten. dört nokta beş gayet güzel bir puan da var. Ee, makaleleri var. Gördüğünüz gibi Kontrol edebilirsiniz. E, iletişim adresini de burada bize bırakmış. Buradan da gidebilirsiniz. Aldığınız itemları burada sepetinizde görebilirsiniz. Aynı zamanda bakiye yüklemek için de buraya bakiyenizi yükleyebilirsiniz. Aşağıda gördüğünüz gibi global ödeme yöntemleri de çoğu burada. Onları da kullanabilirsiniz. Siteden aynı zamanda direkt para çekebiliyorsunuz. Diyelim ki yüz dolar, aşağıda da çekebileceğiniz ödeme yöntemleri var. Profil kısmına geldiğinizde kendi profilinizi buradan oluşturabilirsiniz. Başka anlatabileceğim bir şey yok. Siz de siteye gelip Elpera kodunu kullanıp on dolarınızı alabilirsiniz. Aynı zamanda aşağıda bonuslu link mevcut. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
And her gold is not in her. She's a